Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kalp nedir? Efendim, kalp maneviyatta bunun bir adı da gönüldür. Gönülün yaratıcıyı kendisi için sevmesi, nefsine Allah için sevmesi ise gönülde Allah'tan gayrı bulunan her şeyden kendini temizlemesi ile olur ki bu sevgi salt sevgi denir. Bu sevgiyi kimseyle paylaşamaz. Sadece Allah'a ait olması gerekir. Bu sevgiyle Allah'a kavuşmuş oluruz. Allah'ın cemalini görmemize mani olan durum şu olsa gerek. Kişi ve kişiler birbirleriyle görüşmek ve muhabbet etmek için adeta koşarlar. İşte bu koşuş ile sevdiklerine kavuştuklarında ise Allah cemalini onlardan gizler. Çünkü perde dışındaki sevenler hak örtmüş oluyorlar. Örtü gerisinde olan hak o sevenlerde onların sıfatlarıyla zatını gizlemekte olup yine onların birbirlerini gördükleri yüzler hakkın bir gölgesi olması nedeniyle sevenler bu koştukları gölge şekilleri sevmiş oluyorlar. Bu yüzdendir ki cemali perdeledikleri için yine kendi nefislerinden gelen sevgiyle avunmuş olurlar. Onların yüzleri ve bedenleri Allah'ın cemalini, gerçeği görmeye set çekmiş oldu. İnsanda zuhur eden işlere Allah'ın fiilleri efal denir. İnsanlardaki sıfatlar da Allah'ın nitelikleridir ki bu durum ise Allah'ın kullardaki sıfatlarının görünümüdür. Görünen vücutlar ise Allah'ın zatı durumudur ki buna da zuhuru zat denir. İşte bu üç tecellinin dışındaki manzarası Besmele'nin kelime anlamıdır. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Rahman ve Rahim'dir. Ledüniyet manasıyla gören gözü takındığınız mı Allah'ın cemalinin kendisini görürsünüz.
Yani fenadan bekaya yapılan yolculuğunuzda sonradır ki cemali yare kavuşursunuz. Demek ki Allah'ın insandaki zuhur alemi üç hal iledir. Didarının görünmesi bu haller ile gerçekleşir. Dışta görünen efal yüzü, sıfat yüzü ve zat yüzü, bu üç yüzün iç mana yüzlerine dönmesi Allah'ın cemalinin görüntüsüdür. Bunun içinde dışı görmeyip içi bilinir, görünür halde olduğunu cemali görmüş olursunuz. Bu cemal zat, sıfat ve efalin mana durumudur. Mana ise cemali haktır. Bu manaya kavuşmanız bir mürşid-i kamil ile olur ki Allah'ı cemali nuru ala nurdur. Bu nur olan cemale mana gözü ile bakılır. Yoksa diğer gözlerle mana nuruna bakmaya kimsenin gücü yetmez ve yetiremez. Allah yolunda efali fena, sıfatı fena, vücudu fena eder. Bu olay kulun Allah'a can vermesidir. Verdiği canın yerine canan gelir ki ve onun cemalini görür. Zevken yaşantımız böyle olunca üç yerde cem olduğumuzu görürüz. Yani bir vadi Arafat ki ahdi misaktır, iki alemi berzahtır, üç alemi ahirettir. Buna haşir ve neşir de denir. Arif olmuşlar haşir ve neşri bu alemde görür, yani mutu kable ente mutu sırrı buradadır. Tevhid-i efali hakka verir, sıfatı ve zatı da hakka verdi mi didar-ı cemal hemen görünür. Ama nasıl? Cemde zat-ı Hazreti Cem'de, sıfatı Cemül Cem'de ise efali giyer. Şimdi ne oldu? Hak'tan geldik, tekrar Hak'ka gitmiş oluyoruz. Yolda canını vermek kolay değil. Nice nice badirelerden geçeceksin. Yorulacaksın. Ter dökecek, aç kalacak, susuz kalacaksın. Bu dünya nimetlerinden doya doya kana kana yiyip içemeyeceksin. Çok ağlayacak, az gülecek ve az konuşacaksın. Cemali mürşidin tevhid çeşmesinden içip evvelki olan vehminden, zanlarından, kesret düşüncelerinden vazgeçeceksin. Hakkın mübarek cemalini insan yüzünden görenlerin gözlerinden gönül deryası dayanamayarak coşmasıyla yaşlar akmaya başlar.
Bu konuda Niyazi Mısri şöyle buyurmuş. Hak yüzü insan yüzünden görünür. Zatını Rahman şeklini insan eylemiş. Allah'ın Rahman sıfatı kendisinin olup insan-ı kamilde görünür. İnsan-ı kamile bakanlar gördüğü manzara karşısında onda yaratıcının nurunu gördüğünde kendinden geçer. İşte Cenab-ı Hak bir kulunu severse kulunda böyle mucizeler de gösterir. Çünkü kulu Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin davranış biçimi Allah'ın muradına uygun olmuştur. Sevdiği kuluna huzuruna davet eder. Bu davetin adı ise Miraç'tır. Allah sevdiğiyle vuslat eder. O noktada esma, sıfat ve vücut birliğiyle kendini kuluna arz eder. Kul kendini nispet efaliyle, sıfatlarıyla ve vücuduyla Hakk'a varamaz. Kim ki kendi asarından, esmasından, efalinden ve sıfatlarından ve vücut dediğimiz varlıklarından geçerse, Miraç aleminde Hazreti Allah Celle Celaluhu'ya sonsuz olan cemali nuruna arz ve beyan eder ki, kul daima Hakk'ın manevi tecellisinin tasarrufu altında kalır. Yani tasarrufun manası ise aşktır. Rabbim yaşamayı, idrak edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz ilmimizi arttırsın. Amin. Ya Rabbel Alemin.